Gelen iki takımdan fazla var. üç dört var. En az üç.
Şu en sağı biz alalım mı? Şu en sağı.
Okey.
Diyorum mesela.
Bak hepimiz zaten bu taraftayız. Burayı alalım biz. Onlar sola aldı. Çok iyi.
Ben ortaladım. En yakın şuraya indiler.
Acele etmezsek onları vururuz.
Onlar birbirini, birbirini yesin.
Aynen. Aynen.
Kalan artıkları da biz yeriz.
Abi yayında bu burayı, burayı kesersek sevinirim. Yani kork
Hı.
Niye?
korkakmış gibi görünmeyelim yani.
<laughs>
Hıh.
<laughs>
Hani bunları demedik, konuşmadık.
Ben bil
Aslında korkak değil yani.
Yok değiliz.
ben duydum.
Yani korkağı.
Kayıp vermemek amaç.
Aynen kanka, eksik olmasın.
Tabii. Nereye oynayacağız şimdi?
Ben Mustafa abinin buraya geldim. Buraya ba bura bayağı bir şey neşeli.
Evet evet.
Dur geleyim katılayım o zaman size.
Bir tarafta da var ama ben de katılayım bari.
Bandajdayım.
Ada düştü. Bomba geldi, bomba geldi.
Geldim geldim geldim.
Eksen.
Öldü abi, hepsi öldü.
Öyle.
Öyle.
Gene bize ekmek kalmadı.
Diğer öldü.
Allah.
Oh rahatladım. <laughs>
Geçerken bana da bir kanca atabilir misiniz? Araba yok burada.
Niye canım ya?
Hiç vicdan yok, görüyor musun?
Yemin ediyorum içimizdeki düşman ya.
Ay oy.
Aa orada da ara- araba var. Ben şuraya bir ineyim bakayım.
Ya da ben gerçekten kapışayım.
Ee, yalnız şöyle bir durum var ki burada araba yok derken planör var. Onunla gelirim ben. Adamlar var da var. Oh.
Burada da adamlar var.
Abi suya doğru gelin, size alayım alana sokayım.
Biri nak. Sen neredesin? Sen nereye gidiyorsun?
Ben Berke'yi Berke'yi almaya gidiyorum ben.
O, o
Bir kişi kaldı benim burada. Hepsi bitti burada. Gel, loot var burada dolu dolu.
Bana yedi altmış iki al yeter ya, başka bir şey.
Uy.
Bana da kit lazım.
O zaman ben gideyim oraya. Evler dolu abi.
Bol bol.
Hangi evler güzel? Hemen işaretliyorum. İşaretledim.
Lan ne yaptı burayı? Saldı mı? Motorun orada bir şeyler oluyor ya.
Allah. Bir de kalıyor da valla.
Aa, ev doluymuş lan benim bura.
Evet. Son anda patlıyor.
Benim dibim doluymuş oğlum. Adam varmış burada.
Geliyoruz geliyoruz.
Lütfen geliyorum o zaman ben de dur.
Oyun denizde crash atıyor ya oyun bana nedense. Dün de attı. Yiğit abiye de attı.
Evet, dün, dün kötü yerde attı hem de. Çok vuracak, hazırlan.
Duydu ben herhalde ya.
Ama bunu yapmam lazım. İyi, gene çok vurmadı ya.
Yok ya dereceli de çok vuruyor. Burayı.
Beyler odadan çıkayım da ben yeri işgal etmeyin. Tolga abi falan gelir.
Tamamdır.
Kendinize iyi bakın, öpüyorum.
Görüşürüz.
Eyvallah, görüşürüz abi. Bu Bambi duymuş beni ya.
Geldik. Buraya tekne çıkmış ha.
Ha.
Evlerde adam var büyük ihtimalle.
Adam adam benim üst katımda beyler.
Geliyoruz.
Abi biz kendimizi şuradan garantiye alalım. Demiş.
Ulaşım olsa oynayacağım da.
Yo yo yo, bizi bekle abi.
Hacı abi sağdaki eve dikkat et ha.
Sat. Tamam abi. O kadar armut gibi açıktayız ki.
Lan hiçbir şey bırakmamışlar ha.
yirmi iki mi bu ya?
Oo,
Edgeman.
Oo, Niko parayı basmış.
Allah güzelmiş ha. İsimliliği baksana.
O yeni yeni silah o ya.
Yanında ağaç var.
Yeni mi?
Ay yo ya ya yazayım ben gelsin bari. Bizim orada çok ya.
Araba. Bize kafa atacak.
Evet. Size geldim.
Hazırlanın. Bayağı. Canı yok, canı yok, canı yok. Yeter. Bunu belki sen abi sen mi?
Avuk var. Drop'ta avuk var. İsteyen var mı?
Gördüm. Abi tepede adam. O adam hem benden yedi ya. Heh. Asistim geldi.
Daha var orada. Karşı ev var.
Araba nereye gitti?
Bilmiyorum. Karşı ev var.
Bu el, bu, bu, bu elden sonra bir yemek ısıtsam ben.
Dikkat et. Isıt.
Aha bana deniyor.
Gelip burada yerim, bilgisayarda yerim.
Nereden deniyor? Aha evde.
Hangisinde o?
Abi tam seçemedim.
Gördüm. Üst kat üst kat.
İki katta da bir var. Ha, kafayı gördüm. Abi o.
Solumuz gelecek. Çok iyisin. Sol smoklamış ağaçtır. Bak üç yüz otuz beş.
Abi ben onların kafasını dağıtıyorum, hazırlan. Bak şimdi.
O öldü mü yaşıyor mu bilmiyorum bu arada ya.
Bence öldü. Onlar basacak sanacak şimdi oraya. Yine bize olsun onlara yeter.
Şuradan gelen var. İçeride attım.
Aha arkamdan geldi.
Dedim ya buraya gelecek diye.
Aa, ah, lanet olsun.
Berke buraya geldi. Bura boş ver orayı şimdi.
E, üç yüz yirmi tarafı. yüz otuz.
Gördüm herifi.
Bakıyorum gözüküyor.
Hangarın içinde.
Aa yine vurdu beni. Niko.
Bitti.
Parayı basan. Çok iyi.
Bitti mi ora?
Bitti bitti bitti. Yo bitmemiş. Nak olmuş. Abi bence kaldırırız.
Belki adam geldi. Belki buraya bak.
Bakıyorum.
Bir saniye abi can basayım ondan sonra başla.
Tamam ben sendeyim.
Bir daha hazırım.
Canı bir.
Bitti.
Çok iyi.
Buradan geliyorlar iki kişi. Adam da oraya atlıyor.
Geldik. Geldik geldik geldik.
Ustayım.
Abi sisleri toplayın. Oran açık bir yerde sanki ben öyle hatırlıyorum.
Sis bayağı var ya.
Açık açık bayağı açık.
Sis bende de iki tane var. Tamam oraya yol yaparız.
Sıkıyorlar onlara.
Geldim. Bizim sol evler ne oldu?
Aa duydum. Herhalde onlar duruyor hala abi.
Hacı abi bizim soldan oynamamız lazım.
Aynen.
Sağdan bizim mümkün değil.
Bak adam orada. Oğlum.
Bir tane. Aa
Nasıl değmiyor abi? Nasıl? Nereye gidiyor bu mermi ya?
abi ben o adamı vurdum ya. Nasıl ölmez?
İşareti.
Kaç hitleyeceğim? Allah aşkına kaç hitleyeceğim? Biri de şurada değil mi? Balyanın içinde.
Aynen balyanın. Evet abi smoke yolunu nasıl yapalım? Biri yol çizsin. Ona göre atacağız.
Şunu da vuralım da dur bakayım. Gösterirse.
Aha bakıyor bakıyor.
Ah! Milimle kaçtı ya. Abi siz olay oyalayın, on saniyemiz kaldı.
Oğlum bu çocuk onun öldüğünden haberi yok herhalde. Hala aşağı bakıyor. Niye?
Molotov attı biri oraya. Arka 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 arka. Hangarın oradan gelmiş.
Oh. Beni çıkarmıyor ya.
Tam öldüler, alan öldüler.
E biz de alan öleceğiz.
Ben ölmem de.
Balyada balyada.
Balyada. Kaç kişi kaldı? İki kişi kaldı. Biri balyada, diğeri.
Oğlum son bir kitim kaldı lan. Hadi.
Solunda diğeri de.
Son bir.
Balyada. Last bir balya.
Alacağım onu da dur. Geldim. Taşın orada mı?
Evet. Alana girelim biz ya. O salak kendini orada bozdu. Yerini kap kaydı, kaybetti. Yatıyor ha herhalde. Dur bir dakika, şöyle bir şey yapacağım. Bir dakika.
Yo yo yatmıyor. Bu kadar basit.
Helal. Ay oy yo.
Hey Cici man.
Ay oy oy yo.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya beğeni ve yorumları eksik etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
The revolution will be live.